Herkese merhaba. Bu filmleri izlemeyen yoktur. İzlemesi keyifli olsa da oldukça zorlu bir hastalık olan şizofreni, bireyler ve toplum üzerinde oldukça etkili ciddi bir psikiyatrik hastalık ve sağlıklı bireylere göre yaşam ömürleri maalesef yüzde yirmi daha az. Çünkü bu hastalarda bozulmuş glikoz ve insülin metabolizması, hipertansiyon, dislipidemi, kardiyovasküler risk parametreleri oldukça yaygın. Obezite de oldukça sık görülmekte. Yapılan çalışmalarda şizofreni hastalarında obezite oranının genel popülasyondan iki üç kat daha fazla olduğu ve bu hastaların yaklaşık yarısının obez olduğu belirtilmekte. Şizofreni hastalarındaki bu yüksek obezite oranında kötü beslenme alışkanlıkları, hareketsiz yaşam tarzı, genetik yatkınlık ve bazı ilaçlar etkili. Son yıllarda obezite için önemli bir konu olan besin bağımlılığının da bu faktörlerden olabileceği belirtilmekte. Besin bağımlılığının evrensel bir tanımı henüz yok. Ancak özellikle karbonhidrat ve yağdan zengin bazı işlenmiş besinlerin bağımlılığa neden olabileceği, obezite ve yeme bozukluklarının bu besinlere bağımlılığın sonuçları olabileceği söylenmekte. Peki şizofreni hastalarında bu durum nasıl? Bunu araştıran bir çalışmayı inceleyeceğiz. Şizofreni hastalarında besin bağımlılığı prevalansıyla beslenme durumları ilişkisine yönelik bir araştırma. Çalışmanın yöntemine bakalım. D S M beş tanı kriterlerine göre şizofreni tanısı almış, altmış ikisi kadın, kırk ikisi erkek, toplam yüz dört şizofreni hastası dahil ediliyor. Bu bireylere yirmi beş maddeden oluşan ve skorlara göre besin bağımlılığı var ya da yok şeklinde sonuç veren Yale ölçeği uygulanıyor. üç günlük besin tüketim kayıtları ve antropometrik ölçümleri alınıyor. Bireylerin genel özelliklerinin tablosu, bazı karakteristik özellikler, tüm grubun ortalamaları, Yale ölçeğine göre besin bağımlılığı olanlar ve olmayanlara baktığımızda iki grup arasında semptom sayıları, ki beklenen bu, anlamlı olarak farklı çıkmış. Yani P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük. Ölçek skorlarına göre besin bağımlılığı gruplarının beden kütle indeksi sonuçlarına bakalım. Gruplardaki zayıf bireylerin yüzdeleri, normal ağırlıktakilerin yüzdeleri, fazla ağırlıklı bireylerin yüzdeleri ve obez bireylerin yüzdeleri. Besin bağımlılığı olan bireylerin yüzde yetmiş dört nokta altısının B K I'si yirmi beşten yüksek bulunmuş.
Besin bağımlılığı olan ve olmayanların antropometrik ölçümleri istatistiksel olarak değerlendirildiğinde gruplar arasında anlamlı bir farklılık olmasa da besin bağımlılığı olanlarda vücut ağırlığı ve B K I ortalamaları daha yüksek çıkmış. Grupların ölçek skorlarına göre ortalama enerji alımlarına bakıldığında besin bağımlılığı olanlar anlamlı derecede daha yüksek bulunmuş. Aynı şekilde ortalama karbonhidrat alımında da anlamlı derecede yüksek bulunmuş. Protein alımları daha yüksek olsa da farklılık istatistiksel olarak anlamlı çıkmamış. Yağ tüketimine baktığımızda besin bağımlılığı olanlarda anlamlı ölçüde yüksek bulunmuş. Lif tüketimi de daha yüksek bulunmuş. Alınan enerjinin makrobesin yüzdeleri benzer bulunmuş. Tüketilen yağın türüne bakıldığında sadece doymamış yağ asidinde anlamlı farklılık çıkmış. Sonuçları özetleyecek olursak, şizofreni hastalarında besin bağımlılığı prevalansı oldukça yüksek. Kadınlarda erkeklerden daha fazla. Besin bağımlılığı olan şizofreni hastalarının yüzde kırk bir nokta üçü obez. Ayrıca diyetlerinde önemli ölçüde daha fazla enerji, karbonhidrat ve yağ tükettikleri görülmüş. Düşük fiziksel aktivite düzeyi, kötü beslenme alışkanlıkları ve bazı ilaçların yan etkileri nedeniyle şizofreni hastalarında obezite, diyabet, dislipidemi ve metabolik sendrom gibi sağlık sorunları oldukça yaygın. Ve bu çalışmada özellikle besin bağımlılığı olan şizofreni hastalarındaki yüksek obezite oranı bu sağlık sorunlarının prevalansını artırabileceği sonucuna ulaşılmış ve şizofreni hastaları için sağlıklı beslenme eğitim programları, fiziksel aktivite düzeylerini arttırıcı çalışmalar, yaşam kalitelerinin arttırılması için çaba harcanması gerektiği önerilmiş. Bu çabalara Ankara'dan güzel bir örnekle makale incelememizi tamamlıyoruz.